Araç yoğunluğu canlı olarak görülebilecek. Sistemle gümrük kapılarındaki yoğunluğun azaltılması hedefleniyor.
Bulgaristan üzerinden Türkiye'ye gelen gurbetçilerin çilesi hayata geçirilen sistemle tarihe karışıyor. Kapıkule gümrük sahasına yerleştirilen kameralar sayesinde gümrük kapısındaki yoğunluk internet üzerinden takip edilebilecek. Türkiye'ye girişte en fazla kullanılan gümrük kapısı olan Kapıkule'ye yerleştirilen kameralar sayesinde gurbetçiler yola çıkmadan önce yol durumunu online olarak öğrenebilecek. Her beş saniyede bir canlı görüntü sunan sistemle bilgilere trakya gümrük nokta gov nokta tr adresinden ulaşılabilecek.
Bulgaristan'ın herhangi bir yerine kadar gelen gurbetçimiz, örneğin e, Filibe olabilir veya Harmanlı olabilir. Orada cep telefonundan internete girerek bizim Trakya Gümrük Otel adresindeki linkimizden o an itibariyle Kapıkule'de Türkiye'ye giriş için bekleyen ne kadar araç olduğunu canlı olarak görebilecektir. Böylece Kapıkule'den mi, Hamzabeyli'den mi veya diğer kapılarımızdan mı gitmek isteyip istemeyeceklerini kendileri karar verebilecektir.
Hayata geçirilen sistemle sınır kapılarındaki yoğunluğun büyük ölçüde azaltılması hedefleniyor.